Abi güzel bir oyuna benziyor bu arada. Ne? Müziğini sevdim müziği. Aha. Şimdi siktim sizi oğlum. Ne? Ne oldu? Ç S gibi mi bu da? Ç S gibi.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Alt F dört tam ekran.
Kimi seçeyim? Dur, en seksisini seçeceğim. Leona. Yok lan Sandra. Yok lan V. Ama lan hepsi seksi. Caitlyn en seksisi. Ne? Timo. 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 Abi bu da mı Valorant gibi ışıklı mışıklı? Ne? Amına koyayım, buradan biri yazıyor bana. Trabzonlu Zuckerbe. O gönderiyi atan ne gönderisi, ne diyor la bu? De. Oğlum niye başlamıyor bu oyun?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Tam ekran yap Muzdi.
Tam ekran olmuyor ki. Hazır de. Hazır nerede? Hazırım abi. Hazır nerede? Ha.
Vandal Scout Teemo, reporting for duty!
Oğlum bana fare mi seçtirdiniz lan? Aha tam ekran oldu. Oo, oyuna bak. Ananı sikeyim. Bu kim lan? Miss Fortune. Oo, Silivri'ye bak. Oğlum biz botlarla mı oynuyoruz? Bu ne lan?
All right, let's throw 'em a Bandle City Bash.
Nasıl hareket ediyor?
Welcome to Summoner's Rift.
Abi bu ne? Bu, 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 bu ne ya?
There's always more world to see.
Y bas. Y.
thirty seconds until minions spawn.
Here I am. Did you miss me?
Abi kamerayı kamerayı nasıl kamerayı nasıl kımıldatıyoruz? Kamerayı. Kamerayı nasıl kımıldatıyoruz? Y. Y'ye basıyorum bir şey olmuyor.
Surprise!
Oğlum basıyorum Y'ye.
Minions have spawned.
I love camping. Don't be suspicious.
First blood.
Abicim bak. Bak bak.
Gotta stay quiet.
Y. Bir bok olmadı. D. Ha. Tamam, okey.
Ah, I've got a good feeling about today.
Amınıza koydum oğlum sizin.
If there's trouble, I'm there. You look like you could use some help.
Lan bırak beni. Amına kodumun ayısı robotu senin amına koyacağım robot.
Better talk. We don't see anything. Did you miss me?
Abi silahım yok mu?
An enemy has been slain.
Nasıl sıkacağım bunlara?
An enemy has been slain.
Oh.
An ally has been slain.
Aa vallahi öldürüyorum. De. Ya bok atma amına kodum.
Stay vigilant.
Oğlum e, oğlum bu silah. İyi. Gelme, gelme.
An ally has been slain.
Come on.
Aa. Ananı sikerim seni robot. Hayır.
Hee.
Geber. Geber.
You have slain an enemy.
Ya amına kodum onun.
An ally has been slain.
Q. Q.
Shush.
Aha.
Surprise! Hello, trees. Hello, rocks. Hello, grass.
An enemy has been slain.
Nasıl oynuyorum ama?
Right in the blinkers.
An enemy has been slain.
Aa!
You have slain an enemy.
Uh, are you okay?
Ben mi öldürdüm lan? Lan gel buraya. Amına koydum, kaçma. Ananı sik. Gel lan.
Killing.
Amına koyuyorum herkesin. Herkesin amına koyuyorum. De.
I take a break soon, too.
De.
<laughs>
Kaç kişi öldürdüm? on bir. Oğlum ben kaza... O üç kilim var. Oo.
Here I am.
An ally has been slain.
Ha, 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 ha.
Scout and observe.
O ne lan?
Sometimes it's good to retrace your steps. Easy target.
An ally has been slain. Enemy double kill.
One more badge for me.
A summoner has disconnected. Executed.
Oğlum hepsini siktim lan. Bir de bana diyorsunuz senin I Q'un yetmez diyorsunuz. Bir kere bile ölmedim. Bak robotu öldüreceğim. Robotu öldüre...
Rampage.
Oo! Oo!
Maybe I Goggles.
Oo!
You're on my head.
B mi? Oğlum bu ne yap?
Like rule number ninety-two says, you can't help others if you don't help yourself first.
Bu ne lan?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
LOL sponsor olacak sana patlak.
Vallahi oyun sardı. Bak dört kilim var.
Did you miss me?
E, item al.
Shut down.
Nasıl alacağım? P, P.
Don't be suspicious.
Aldın mı? Ha? Tam nasıl kullanacağım?
Rule number one hundred fifty-four, never fear the unknown.
An enemy has been slain.
Oto kullanılıyor. Ha, okey.
Pick up the pace.
Nasıl sikiyorum ama hepsini? Hani benim I Q'm yetmez de amın düdükleri.
Friends you haven't met yet.
Siz hiç bana güvenmiyorsunuz ya. Bak şimdi nasıl sikiyorum, izle.
An ally has been slain.
Aman koy.
On target.
Yardım edin.
Scout spirit lives on.
Shut down. Business is good.
Abi item aldık öldük amına koyayım. Sikim yapacağınız işi ya.
Executed.
Ne?
What a story! I gotta write that one down. Gotta run.
Ultini aç. Ulti nasıl açayım? Ulti nasıl açayım?
I love the great outdoors.
Executed. An enemy has been slain.
Yat amına kodum. Yat amına kodum. Sen de yat.
You have slain an enemy.
Yat amına kodum ha. Hepsini siktim oğlum. Hayırdır lan?
Shut down.
Let's play a game sometime.
D. C T R L R. C T R L.
A Bandle Scout always strives for excellence.
C T A, hangi tuşla ulti, ulti hangi tuş? D. C T R L R basıyorum abi.
Everything is better with mushrooms.
Bu ne lan? R bas. Gel lan buraya amına kodum. Kaçma amını s**.
An enemy has been slain.
Oo, nasıl öldürdüm ama?
Always happy to lend a hand.
Ne?
An ally has been slain.
Gene mi yayın gitti? Ben bu kiki sikeceğim ama ha.
Nice try. Your turret has been destroyed.
All roads lead to Bandle City.
An enemy has been slain.
Yat amına kodumun götü seni. Beni peşlersin ha.
Killing spree.
Amına kodumun oğlu.
Shut down. An enemy has been slain.
Abi yedi kilim var lan. De. De. P bas.
A summoner has disconnected.
Tamam dur hayata gelim. A.
Just another chance to show the tenacity of the Bandle Scout spirit.
Nasıl oynuyorum ki ama şaka maka bir yana. Şaka maka bir yana abi. Nasıl oynayayım?
A summoner has reconnected.
De. Nasıl bok oğlum, takımı ben taşıyorum ya.
A summoner has disconnected.
Up, two, three, four.
A summoner has reconnected.
bir versus on amına koy. Koşma ananı. Oğlum bu ne yapıyor?
Out in the field.
Seni siktim oğlum. Kaçma ananı. Kaçma lan. Kaçma. Kaçma. Amına kodum. Nasıl kaçıyor lan? Gel buraya gel.
Your turret has been destroyed.
Gel buraya. Am
Executed.
Amına kodumuna bak nasıl kaçıyor ya.
Killing spree.
Ah.
I'll scout ahead.
Your team has destroyed a turret.
Yeniyor mu?
A Vandal Scout is a friend to all. Swiftly!
Rampage. An enemy has been slain.
Uy.
That's my assist a friend badge!
Abi.
Killing spree.
And city.
Ne öldüm ya?
Unstoppable. Your turret has been destroyed.
Kim yeniyor?
Your team has destroyed a turret.
Q skill'lerin süresi var. Oğlum Q'ye basıyorum yuvarlak çıkıyor. Yuvarlak çıktığında neye basarak Q'yu kullanacaksın? Sol tık mı sağ tık mı?
That was tough, but I'm tough too.
Ne? Sol tık.
Shut down.
Ha, böyle olunca bunu nasıl kullanacağım? Bunu adamın üstüne sol tık mı yapacağım? Bu, bu yuvarlak şeyi. Rakibe tıklayacaksın da sağ tıkla mı sol tıkla mı?
Sound off, one, two, sound off, three, four.
Şu yuvarlak şeyi diyorum bak, şu mouse'daki bak şu bak bak. Külenin oradaki yuvarlak şeyi diyorum.
Gotta stay quiet.
Sol tıklayacağım. Ha okey tamam.
Surprise!
Okey tamam şimdi izleyin. Siktim hepsini.
Gotta run.
De. Amına kodum.
Always prepared.
E bir şey olmadı.
Executed.
Ölüyorum ananı sikeyim.
The spirit lives on.
Your turret has been destroyed.
Abi biz yeniyorduk. Ne oldu bunlar bizi yenmeye başladı ya.
Your team has destroyed a turret.
No matter how impossible the mission, I won't give up.
Rampage.
Swiftly!
Your inhibitor has been destroyed.
Lan oğlum adamlar külemize iç... Beysi... Lan!
Godlike.
Lan oğlum!
Aw, who wants a treat? I've got Vandal Scout biscuits.
Double kill.
Kürt gelmiş Kürt. Kaç lan amına ko-
Your turret has been destroyed.
There's always more world to see.
Kaç amına kodumun. Yat!
You have slain
Amına kodumuna bak. De. De.
Doggy, no!
Executed.
Take aim and...
Şimdi sıra bizde. Oğlum benim bu amına kodumun karakterim. Fiş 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 Dart Goblin gibi amına koyayım.
I've got a good feeling about today.
Bundan başka bir bok yapmıyor mu ya? Kılıcı mılıcı yok mu amına koyayım?
Your team has destroyed a turret.
Gonna leave this right here.
Your team has destroyed a turret.
Çok kötü karakter. Oğlum çap bunu al dedi bana. De.
Aha gene geldi Kürt.
Direct hit!
Amına kodum onun. Ölüyorum. Neye ölüyorum? Hayır. Abi ben bu karakterden sıkıldım ya. Bu karakter savaşamıyor ya.
Your team has destroyed a turret.
Ne?
Unstoppable. Legendary. Your turret has been destroyed.
Oğlum nasıl bu oyun benlik değil? sekiz kilim var. Amına kodum.
Your team has destroyed a turret.
Daha hayatımda ilk defa oynuyorum lan.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ne?
Scout journal entry. Had a mushroom-related incident. Returning to the field now.
Your inhibitor has been destroyed.
Lan.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
If there's trouble, I'm there.
Legendary.
Siktim onu, siktim onu, siktim onu. Ya abi iki versus bir atıyorum ya.
Legendary.
Kör ettim onu. Siktim onu.
Hello, please.
Siktim onu. Kaçma amına kodumun oğlu. Kaçma, kim buna can veriyor? Abi bak tek başıma ikisini dövüyorum ya.
Legendary.
Tek başıma ikisini dövüyorum ya.
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
Ah, my work here is done.
Ace.
Geber amına kodumun yarrağı.
Your team has destroyed an inhibitor.
You're really sleepy, huh?
İkisini de öldürdüm. Ne? Ne? Daha hayatımda ilk defa oynuyorum.
Your team has destroyed a turret.
Scout and observe.
Oğlum ben niye hep tek başıma oynuyorum ya?
Shut down.
Ya
Where did I put my goggles?
abi can nasıl topluyorum? Can, can.
Wait, they're on my head.
Your inhibitor Has respawned. An ally has been
Ananı sikim, bu ne lan? O ne oğlum?
Rule number one hundred fifty-four.
Bu ne?
Never fear the unknown.
Bu ne abi? Kaçma, kaçma. Amına kodum, kaçma. Yes. Öldürdüm onu.
It's okay. You'll become a scout someday.
Gel buraya gel. Ben öldürdüm ben. Ben öldürdüm. Ne?
Legendary. Executed.
Ay bu dört ne yapıyor?
They don't see anything.
Bu ne? Ne bu?
I love camping.
Totem. Görüş veriyor.
Did you miss me?
Allah Allah.
A summoner has reconnected.
Abi bana can ver, can. Can ver bana, can. Canım az. Öleceğim. Can iki mi? Hani canım dolmuyor? Doluyor mu? Çok az veriyor. Vay sikim böyle potu amına koyayım.
Stay hydrated.
Gel lan buraya amına kodumun robotu.
Your inhibitor has been destroyed.
Bende o. Bende o. Bende o. Bende o. Bende o. Bende. Bende. Amına kodumun Trabzonlusuna bak ya.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. Rampage.
Bak rampage yapayım. Rampage yapayım.
Aw, all tuckered out.
Your team has destroyed a turret.
Oğlum R basınca yumurta atıyor amına koyayım ya.
Destroyed a turret. Your turret has been destroyed.
Ne ki bu yumurta, ne amına koyayım? Ne bu amına? Al yumurta, al. Al.
Much better.
Ne?
Victory!
Yes! Oğlum hepinizi göt ettim lan. Hepinizi göt ettim lan. on iki kill. Ne oldu, oyun kapa... Hepinizi göt ettim lan. De. De nasıl oynadım ama? De. De. Bir el yeter. Bir el yeter abi. Tamam, bokunu çıkarmaya gerek yok. Nasıl kapatıyoruz?